Stresle başa çıkamayanı C R M değerlendirmesinde hadi geç dedik, gönderdik. Ne olur? Eğitimde tökezler. Stresin beraberinde getirdiği kaza, kırım riski, ölüm riski ne olacak? Hata riski. Hı? Bunu göze alabilir miyiz? Peki bu kadar kısa zamanımız var. Kaynak taramamışsın, kitap okumamışsın. C R M farkındalığın düşük, süreç farkındalığın düşük, liderlik ve benzeri konularda, takım çalışması konularında farkındalığın düşük, iletişim dilinde problem var. Bazı soruları anlamakta zorluk çekiyorsun. C R M'i geçen hafta fark ettim diyorsun. Hatta sınav ve grup çalışması dedim ben düzeltene kadar. Eğitim içeriğini bilmiyorsun. Süreç nasıl işliyor çok net bilgilerin yok. Hı? This is Captain speaking diyebiliyor muyuz peki? Şu halinde kaç verirsin kendine on üzerinden? Üç buçuk dörde indin. Kaçtı ki? Dörttü zaten. Düş biraz daha düş. Yani bir mülakata hazırlanan adam bunların hepsini bilmeli bir kere yani. Hepsini bir de şakır şakır bilmeli. Hı? Yani neyse çalıştıracağız bakalım. Hadi hayırlısı.